Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videonun konusu opsiyonlar ve hangi zamanlarda opsiyonları nasıl kullanabileceğimiz. Öncelikle herkesin anlaması adına biliyorsunuz geçenlerde TL ve dolar paritesi 18 liraya kadar yükseldi ve bir anda 11 liraya düştü. Böyle bir durumda birçok kişi aslında TL'de duran bir kesim vardı. Doların da olabileceği rakam da ortalama işte atıyorum 11-12 gibiydi. Ve insanlar 11-12'ye kadar çok büyük bir panik yapmadılar. Yani olabilir 8 9'du mesela diyelim. Bir anda belli bir süre sonra 10 oldu, 11 oldu. İşte 10'a indi, 12 falan olabilir. Ama bir anda 13, 14, 15, 16 olmaya başlayınca 17, 18 bir sürü insan şöyle düşünmeye başladı ki yani normalde doların TL'nin, dolar TL paritesinin 17-18 olmaması gerekiyordu yani matematiksel olarak olmaması gerekiyordu ama olduğuna göre bu 20, 21, 22, 3, 20, 30 da olabilir demek ki. Belki de çok büyük büyük bir problem var. Herkes çok büyük bir paniğe kapıldı, korkuya kapıldı ki buna FUD deniyor. FUD, Fear, Uncertainty and Doubt kelimelerinin karışımı. Fear korku demek. İnsanlar gerçekten korkuya kapıldı. Uncertainty de belirsizlik, yani herkes faiz arttırmasını bekliyor ama sürekli birileri faiz arttırmıyor, arttırmayacağını iddia ediyor. Öyle bir belirsizlik var ki uncertainty, bu korkuyla birbirini tetikleyen şeyler ve doubt yani şüphe, 30 mu olacak, işte iç savaş mı çıkacak gibi hepsinin bir arada olmasına FUD deniyor ve dünyadaki gördüğüm en iyi FUD'lardan biri insanların başına geldi. İnsanlar 18 liradan 1 milyon TL'sini basıp Amerikan doları aldılar ve Amerikan doları işte bir anda TL değer kazanınca dolar düştü ve 11 liradan bu insanlar %25 zarar etti. Yani 1 milyon kişi tepeden alan bir insan sadece bir gecede 250 bin TL kaybetti. Peki bu adam burada bu 1 milyon TL'yi 18 liradan dolar alan adam geri zekalı mı değil mi? Bir öncelikle buna bakacağız veya işte mantıklı bir karar mı yaptı yoksa yaptığı aptalca mıydı? Bunu bir anlamamız gerekiyor. İki, bu adam ne yapabilirdi? Bu ikisini bildiğimiz zaman dünyadaki her şeyi çözebiliyoruz aslında. Ve her şeyin sonucu opsiyonlara geliyor. Öncelikle bu adamın yaptığı şeyin mantıklı mı olup olmadığını düşünmek doğru bir soru değil. Asıl sormamız gereken şey şu olmalı. Bu adamın yaptığı şey rasyonel mi yoksa irrasyonel mi? Eğer konu paraysa siz mantıklı olanı yapsanız bile o zaman rasyonel olmayabilir. Yani mesela diyelim ki atıyorum bir çocuğa yardım yapmak mantıklıdır, verirsin. Ama ona yapacağın yardımla 5 kişiye karnını doyuracaksan ona yardım yapmamak rasyoneldir yani. Dolayısıyla bunu da insanoğlu şöyle anlayamıyor insanlar bunun durumu tam olarak ve böyle insanlara duygulu duygusuz gibi bakıyorlar. Yani çok duygusuz olarak görüyorlar.
Matematikten çok iyi anlayan ve işte ekonomiyi çok iyi kavramış insanlar size dışarıdan robot gibi ve duygusuz geliyor ya. Aslında onlar mantıklı olanı değil, rasyonel yani rasyonelle mantık gibi, yani akıllıca davranmak çok farklı şeyler. Asıl eğer zengin olmak istiyorsanız anlamanız gereken şey tek bir şey var, o da rasyonel nedir yani nasıl rasyonel davranılır ve olasılık hesabı yapmak ya. Burada da bu adam kısaca mantıklı mı sorusunun yaptığı şey mantıklı mı derseniz değil yani. Daha doğrusu mantıklı. Evet, yükseliyor çünkü. Buradan alım yapmak mantıklı gibi gözüküyor ama yaptığı şey rasyonel değil. Neden rasyonel değil? Çünkü opsiyonun ne olduğunu biliyor olsaydı onu kullanması aslında hem mantıklı hem de dolayısıyla rasyonel olan şeydi yani. Ama bunu bilmediği için irrasyonel bir davranışta bulunmuş oldu. Peki adam dediğim gibi daha fazla uzatmadan ne yapabilirdi? Dolar TL paritesi 18'deyken şunu yapabilirdi. 1 milyon liralık Türk lirası almak yerine 25.000 TL prim ödeyerek opsiyon alabilirdi. Aldığı opsiyonda şu olacaktı. 17 liradan alma hakkı alabiliyordu. Bir aylık ama. Bunların da belli bir süresi var. Bir haftalık alırsanız atıyorum 25.000 değil de 2500 liraya bir günlük de alabilirsiniz gibi. Ama tabii geleceği bir günlük bir güne sıkıştırmış oluyorsunuz olasılığı. Belli değil. O yüzden belirliliği, hani belirsizliğin süresini arttırmak adına bir hafta veya bir aylık 25.000 TL verip alabilirdi 17 liradan alma hakkı. Mesela diyelim ki adam yükselmemesi gerekiyor ama olur da yükselirse 17, 18, 19, 20, 30 oldu diyelim. Adamın 17'den alma hakkı var. Sorun yok. 1 milyonunu riske atmadı. Oldu da düşerse o zaman da kaybettiği tek şey verdiği prim oluyor. Yani haftalık 25.000 TL ödedi ve verdiği prim şöyle anlatayım. Adamın 1 milyon lirası var. İki olasılığa da bakalım. Dolar 18. Yapmanız gereken şey ne? Prim almak bana göre. 25.000 TL verirsiniz ve opsiyon alırsınız. 17 liradan satma opsiyonu 25.000 TL'ye. Yarın düştü ya bir anda çat diye. Fiyatı düştü ya 11'e. O zaman kaybedeceğiniz tek şey 25.000 TL oluyor. Ama siz gidip 18'den 1 milyon liranızın 1 milyonuyla da dolar aldıysanız ki bütün Türkiye bunu yaptı. O zaman %25'lik düşüşte 1 milyon liranızın %25'ini yani toplamda 250.000 TL kaybediyorsunuz. Dolayısıyla burada opsiyon almak daha mantıklıydı. Şimdi peki şunu da bilmeniz gerekiyor. Biraz opsiyonun ne olduğunu anladıysak. Diyelim ki sizin Bitcoin'iniz var. Şu an Bitcoin gördüğünüz gibi 43.000 dolar. Ve siz yine 43.000'den satma hakkı da alabilirsiniz yani. Yani daha yüksekten değil. Şu an 43.000 ya fiyat. 43.300.
Gidersiniz, ben 43 bin dolardan satma hakkı almak istiyorum dersiniz. Ve bu hakka diyelim ki yine 1 milyon liralık alacağınıza işte 25 bin TL ödeyerek satma hakkı alırsınız. Orada bu ne işe yarıyor dersiniz 25 bin TL'ye satma hakkı almak. Diyelim ki Bitcoin'in siz düşeceğini düşünüyorsunuz. O yüzden satma hakkı alıyorsunuz aslında. Yüksekten satma hakkı. Yani şu ana göre alçaktan da olsa sizin gelecek algınıza göre yüksekten satma hakkı almış oluyorsunuz. Eğer yanılırsanız, yani Bitcoin düşmezse yine aslında düşünsenize siz 43 binden satma hakkı aldınız diyelim. Ama fiyat 45 bin oldu. Siz boşuna almış oluyorsunuz o opsiyonu. Ama olur da Bitcoin devasa bir şekilde düşer ve atıyorum 40 binden 20 bine inerse sizin bir aylık 43 binden satma hakkınız var. Daha ne istersiniz ki? Peki bunu da anladıysak eğer, hani alma hakkı, satma hakkı falan, daha fazla karıştırmamak adına kafanızı şundan bahsetmek istiyorum. Opsiyonları ne zaman kullanmalısınız yani? O zaman ben habire alma hakkı alırım, satma hakkı alırım. Hep böyle elimde güzel fırsatlar olur diye düşünürseniz o zaman da opsiyonlar mantıklı değil. O zaman da sürekli boşuna prim ödersiniz. Peki opsiyonları tam olarak ne zaman kullanmanız gerekiyor? Çok basit bir şekilde şöyle anlatabilirim. Biliyorsunuz zaten insanoğlu bazı zamanlar Bitcoin mesela öyle bir yükseliyor ki herkes bunun farkında oluyor yani. Mesela Bitcoin şu anda 40 bin dolar. Ama belki 70, 75 bin, 80 bin dolar olacak bir gün mesela. O zaman bir anda 40 bin, 45 bin, 46 bin, 47 bin, 48 bin, 50 bin, 50, 60 bin, 70 bin, 80 bin herkes belli oluyor zaten. Ortalık böyle zevkten ölen insanlarla doluyor böyle. Herkes tweet atıyor işte. O kadar mutlu oluyor ki herkes. Herkes Bitcoin konuşuyor ve siz o zaman şunu biliyorsunuz ya. Ulan Bitcoin 80 bin oldu. Hatta sizi amcanız falan aramaya başlıyor işte. Anneanneniz falan arıyor. Ben de Bitcoin alayım mı falan diye. İşte o zaman siz korkmaya başlıyorsunuz ya, ulan ya falan diye. İşte tam o zaman satma hakkı almaktan daha güzel bir şey yok. Ama hiç kimse bunu bilmiyor. Veya şöyle bir şey de olabilir. Bitcoin diyelim ki düştü düştü 10 bin oldu artık. Daha hani böyle indikatörler var biliyorsunuz, on-chain indikatörleri. Artık tüm indikatörler dibi gösteriyor. O zaman da düşükten alma hakkı yani almakta çok büyük fayda var. Veya şöyle durumlarda olabilir. Mesela atıyorum şu an Ocak'tayız. Mart'ta, Mart'ın 15'inde sallıyorum. Fed'in faiz arttırma ihtimali var. Mart'ın başında düşme, faiz arttırırsa da düşme ihtimali var diyelim. Birazcık daha öncesinden, 2 hafta öncesinden Fed'in faiz kararını da kapsayacak şekilde opsiyon alırsanız, yani atıyorum o an 40 bin dolardır. 40, 38 bin dolardan alma hakkı alırsınız bir aylık. Tam da o bir ay sürenin içinde Fed faiz arttırır ve Bitcoin bir çakılırsa sizin 30'dan hala alma hakkınız var. Bitcoin 20 bine de inse siz çok büyük kar elde edebilirsiniz. Bunların olasılıklarını iyi düşünüp kullanıyor olmanız lazım.
Buraya kadar anlattıklarım şunlardı. Opsiyon nedir? Opsiyon alma hakkı ve satma hakkıdır. Bunları öğrendik. Hangi durumlarda opsiyonu kullanmamız gerekiyor? Bu da çok önemli bir bilgi. Bunu da öğrendik. Bundan sonra da direkt opsiyonun ne opsiyonu kullanmayı da öğretebilirim aslında. Ama bu videoyu, yani direkt opsiyon alım satımı videosunu bir sonraki videoya da bırakabilirim ki bence böyle olması daha mantıklı. Sonuçta siz şu an opsiyonların ne olduğunu anlayacaksınız. Nerelerde kullanacağınızı vesaire anlayacaksınız. Bir süre ilk defa duyduğunuz için biraz idrak edeceksiniz. Sonra bir sonraki videoda ben direkt kullanmayı öğretirim. Ve böylelikle adım adım opsiyonlara giriş yapmaya başlayabiliriz. Ben bu video serisini böyle uzatacağım. Yani bundan sonra Deribit'in kullanımını öğreteceğim ki Deribit'in kayıt olma linkini aşağıya bırakacağım. Oradan kayıt da olabilirsiniz ki bana destek olmak için, ki eğer destekler artarsa, yani benim altımdan üye çok olursa o zaman direkt opsiyon stratejilerini de anlatmaya başlayabilirim motivasyonuma göre. O yüzden hepinizden istediğim şey benim linkimden kaydolmanız. Ama kaydolmasanız bile şunları anlatmaya devam edeceğim. Deribit'in nasıl kullanıldığını öğreteceğim. Ve ondan sonra en sık kullanılan opsiyon stratejilerinden video video bahsedeceğim. Bu video buraya kadardı. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.